Evet, Akademi on iki kanalına hoş geldiniz çocuklar. Ee, yedinci sınıf Fen Bilimleri beşinci ünite ikinci bölümü olan e, aynalar konusunda diğer e, geçen bölümde aynaların özelliklerini anlatmıştım. Şimdi görüntü özellikleri ve kullanım alanlarının ne olduğunu anlatacağım. Üç çeşit aynamız var biliyorsunuz ki: düzlem ayna, çukur ayna, tümsek ayna. Düzlem ayna hepimizin evlerde gördüğü, bizim birebir aynamızı gösteren ayna çeşididir. Ee, görüntü aynanın arkasında olur ve biz buna ne deriz? Sanal. Yani e, kitaplarda bazen zahiri diye de geçer. E, görüntü e, hemen hemen hepsinde e, sanal. Sadece çukur aynanın hmm, belli başlı özellikleri var. Onu çukur aynaya gelince anlatacağım. Şimdi e, düz aynada görüntü düz ve cisimle eşit boydadır. E, görüntü simetriktir. Ne demek istiyorum? Görüntü simetrikten kastım, aynanın karşısına geçtiğiniz zaman e, sağ elinizi kaldırdığınızda aynada e, ne kalkar? Sol el kalkar. E, tam tersi sol elinizi kaldırdığınızda da aynanın e, sağ eli şeklindedir. Bu e, görüntü şekline biz ne diyoruz? Simetrik diyoruz. E, görüntü aynanın arkasında, görüntü düz ve cisimle eşit boyda ve görüntü simetriktir. Ne demek istiyorum? E, cisme doğru yaklaştığınızda görüntü de cisme doğru ne yapacaktır? Gelecektir. E, aynadan uzaklaştığınızda ise görüntü de aynadan uzaklaşma, uzaklaşmaya ne yapacaktır? Devam edecektir. Cismin aynayla olan uzaklığı görüntünün aynayla olan uzaklığına nedir çocuklar? Eşittir. Burada bir cinali çizdim gördüğünüz gibi. Ee, işte e, cinalinin aynaya uzaklığı beş santimmiş. E, görüntüsünün aynaya uzaklığı kaç santimdir gibi sorular geliyor. Veya başka sorular geliyor. Hangi formülü kullanabileceğiniz sorular geliyor düzlem aynayla ilgili. E, sürat formülünü kullanacağınız e, sorular geliyor. Alınan yol neydi? Hız çarpı zamandı çocuklar. Bununla ilgili soruları soru çözümünde, aynalarla ilgili soru çözümü yaptığımda bununla ilgili bir soru ne yapacağım? Göstereceğim size. Bunu kullanabilirsiniz. Alınan yol her zaman süratle zamanın çarpımına, sürat ise alınan yolun zamana bölümüne. Hemen kapatıyorsunuz. Üst üste ise bölüm şeklindeler. Burayı kapattığınızda, alınan yolu kapattığınızda da e, hızla E, zaman yan yana olduğu için çarpım şeklindeler. Şek, e, bu formülü özellikle düz ayna e, problemlerinde ne yapıyoruz? E, kullanıyoruz. Düz aynalar nerelerde kullanılıyordu? Onları hızlı bir şekilde yazmamışım ama söyleyelim burada. Periskoplarda kullanılıyor. Evlerimizde, terzilerde, berberlerde, e, lavabo aynalarında ne yapılıyor? Düz ayna kullanılıyor. Periskop e, işte Bunun haricinde e, tepegöz, projeksiyon aletlerinde ne kullanılıyor? Düz ayna kullanılıyor. Çünkü e, görüntüyü aynen yansıtmak istiyor. Yani ben e, aynaya baktığım zaman tıpatıp aynamı görmek istiyorsam hangi ayna çeşidini kullanacağım? Düz aynaları kullanacağım. Gelelim küresel aynalara. Küresel aynalarda çukur aynaların görüntü özellikleri ee, nasıl oluyor? Hemen bakalım. Bir kere her şey çukurda, biliyorsunuz ki. Hepiniz gene e, e, şeyi izliyorsanız, e, şu bir dizi vardı, Çukur dizisini de izliyorsanız neydi orada bir şey e, söylüyorlar, her şey çukurda. E, işte çukurda e, görüntü özelliklerinin hepsi var. Yani ne demek istiyorum? Büyüğü de var, küçüğü de var, tersi de var, düzü de var. Bütün görüntü özellikleri ne kadar olasılık varsa kime toplanmış? Çukur aynaya toplanmış. Yani peki bu görüntü özellikleri neye göre değişiyor? Cismin aynaya olan uzaklığına göre görüntü özellikleri çukur aynada ne yapıyor? Değişkenlik gösteriyor. Nedir peki Ee, bu görüntü özellikleri? Ben burada e, bir öğrencim bunu bana göstermişti. E, yedi C sınıfından e, Cemre'ye buradan e, sevgilerimi gönderiyorum. E, duba tek yapalım öğretmenim demişti. Aklımızda tutabilmek için. Ben de yazdım onu buraya. E, odak noktasıyla e, ayna arasındaki e, ise gö- e, benim cismim. E, burada görüntü özellikleri duba, düz ve büyük şeklinde oluyor çocuklar. Yani aynaya yaklaştıkça duba gibi gözüküyorum ifadesi tam buraya cuk olarak oturmuş durumda. Ee, eğer benim cismim odak noktasından uzaklaşırsa artık tek oluyor. Yani ters ve küçük bir görüntü oluşmaya başlıyor. Gerçekten hemen bir kaşığı alın elinize. Ee, kendinizi bir yaklaştırın, olabildiğince yaklaştırın ama çünkü bunun odak noktası oldukça yakındır e, kaşığın içine. Ee, hem yaklaştırın hem uzaklaştırın. Görüntünün nasıl değiştiğini kendi gözlerinizle ne yapın? Görün çocuklar. Ee, o zaman ne diyoruz çukur aynada görüntü özelliklerinde? Eğer cisim aynaya doğru yaklaşırsa görüntü büyür ifadesini kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Hemen kaşığın iç yüzeyine bak, e, bakarak, alarak e, siz de ne yapabilirsiniz? Deneyimleyebilirsiniz. Eğer benim cismim odak noktasıyla ayna arasında ise düz ve büyük görüntü, odak noktasından uzaklaştıkça ters ve küçük görüntü. Peki öğretmenim e, ters ve büyük görüntü olur mu da derseniz, evet, ters ve büyük görüntü de olur. Fakat sizin bilmeniz gereken e, bu iki tane özellik. E, çünkü çukur aynalarda görüntü özellikleri e, hem e, aynanın arkasında hem aynanın önünde gözlemlenebiliyor. Bu ayrıntı bir konu. Lise, liseye geldiğinizde göreceksiniz. Sizin bu iki özelliği bilmeniz yeterli olacaktır. Ama tabii kitaplarda, soru bankalarında bazen çıkıyor. Nasıl çukur ayna özelliklerinde, görüntü özelliklerinde neler vardır derse düz ve büyüğü alabilirsiniz. Ters ve küçüğü alabilirsiniz. Hatta şuraya ekleyelim. Ters ve büyük diye de ne yapabilir? Gelebilir. Ee, cisim aynaya yaklaştıkça ne yapacaktır? Görüntü büyüyecektir. Peki bundan yola çıkarak bu amaçla görüntüyü büyütmek istiyorsam, ters gördü, görmek istiyorsam burada e, hangi kullanım amaçlarına hizmet edebilirim? Ya hangi aletlere? Dişçi aynası, makyaj aynası, otomobil farı, el feneri, ışıldak, teleskop, mikroskop, güneş ocakları benim çukur aynanın kullanım alanlarını örnek olarak e, gösterilebilir ve amacına hitap eder. Çünkü bunlardaki genel amaç ışığı ayrıntılı görmek, e, ışığı bir noktada toplamak ve ışığı genelde büyütmek, şey aman görüntüyü genelde e, büyütmektir. E, dolayısıyla çukur aynanın özelliklerini bu şekilde ne yapabiliriz? Toparlayabiliriz. Aynı zamanda büyük görüntü verdiği için çukur aynanın diğer bir adına da dev aynası diye de e, karşımıza gelir. A V M'lere gittiğiniz zaman özellikle çukur ayna ve tümsek aynaları kom-, e, komik e, bir e, şey yapmak için ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Gelelim tümsek aynalara. Tümsek aynalar da, evet, kapımız çaldı, misafirimiz geldi. Ee, evet, biz geçelim. E, tümsek aynalarda ise görüntü özellikleri düz ve e, küçük olacak şekildedir. Peki bunu nasıl kodlayabilirsiniz? Tümseğin e, e, K'sini görüyor musunuz? Burada K'sinden yola çıkarak küçük olduğunu ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Öğretmenim e, düz müdür derseniz, düzü nasıl kodlayacağız derseniz de zaten düz aynalarda, çukur aynalarda ve tümsek aynaların üçünde de e, düz görüntü e, mevcuttur. Sadece çukur aynada nedir çocuklar? Ters görüntü mevcuttur. Her şey çukurda var demiştik ya, o yüzden e, buradan bu şekilde kodlayabilirsiniz. E, tümsek aynalar ise düz ve küçük görüntü görülür ve e, dağıtıcı olduğu için ne yapar? Geniş e, geniş alanları görmek için kullanılır. Nedir bu geniş alanları e, görmek için kullanacağımız yerler? Kavşak aynaları olabilir, e, araba altlarını görmek için, görüntülemek için kullandığımız aynalar olabilir, güvenlik aynaları, viraj aynaları, e, arabanın yan aynaları, dikiz aynaları, bunlar e, hem görüntüyü küçük hem de düz görünmesini sağlayan, ayrıca geniş alanlara hitap eden E, görüntüyü sağlam, geniş alanları görmemizi sağlayan e, kısımlardır. Dolayısıyla tümsek aynaları da bu şekilde söyleyebiliriz. Hemen şöyle kısaca bir özet geçecek olursak, düz aynalar olduğu gibi gösteriyor E, cismin görüntüsünü. Yani cismin aynaya olan uzaklığıyla görüntünün aynaya olan uzaklığı eşit ve aynı boydalar. Çukur ayna her şey var. Çukurda her şey var demiştik. Ters, küçük, büyük, düz. Aynanın e, cismin e, aynaya olan uzaklığına göre ne yapıyor? Görüntü özelliklerimiz değişkenlik gösteriyordu. Eğer odak noktasıyla ayna arasındaysak düz ve büyük görüntü oluşturuyoruz. Odak noktasından uzaklaştıkça da ters ve küçük görüntü oluşturuyoruz. Tümsek aynalarda ise görüntü düz ve küçük oluyordu. Tümsek aynaların kullanım amacı da çocuklar neydi? Geniş alanları görmeyi sağlamak. Evet. Bu kadar. Ee, yedinci sınıf Fen Bilimleri beşinci ünite olan ikinci bölüm aynalar kısmını ne yapıyoruz? Bitirmiş bulunuyoruz çocuklar. Ee, sıradaki videomuz artık üçüncü bölüm olacak. Ee, üçüncü bölümde görüşmek üzere diyoruz. Ve ne yapıyoruz? Akademik on iki kanalına üye olmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi ihmal etmiyoruz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.